Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri. Ceyhun Bozkurt'la beraberiz. Gündeme bakacağız. Ee, Ceyhun merhaba.
Selamlar Barış.
Nasılsın? Ee, yeni normalimiz, alışabildin mi? Sokaklar hareketlendi, her yer açıldı.
Ya dün henüz dışarı çıkamadım. Biraz işler vardı. Akşam işte program vardı. Henüz normale girip geçmedim. Zaten az çok e, biz arada bir dışarı çıkıyorduk zaten de. Şimdi artık yavaş yavaş hareketlendiğini gördük. Dün akşam bir trafik vardı zaten. Trafikten anlıyoruz böyle.
Evet.
Ee, yoğun bir trafik vardı. İstanbul'un zaten normale dönmesi demek yine ayrı bir anormalliğe dönüş aslında. O kalabalığa dönüş.
O da var.
Ee, ama tabii ki yavaş yavaş geçilmesi gerekiyordu. Artık yavaş yavaş yap- yani yapacak bir şey yok. Tedbirlerimizi alacağız. Ona göre normal bir düzene geçeceğiz.
Tabii. İnşallah bakalım, hadi iyileştik diyeceğiz. Ee, bundan sonra daha iyi olsun diye umuyoruz. Bugün ne konuşacağız seninle? Bugün biraz e, sıcak gündeme bakacağız. Siyaset gündemine biraz gireceğiz. Belki biraz Libya'ya bakarız, Suriye'ye bakarız. Orada bir takım hareketlilikler var ama öncelikle şöyle başlayalım. İlginç gelişmeler oluyor. Sen de yazılarında e, değiniyorsun, son yazılarında özellikle. E, bir camilerde provokasyon meselesi konuşmuştuk seninle.
Evet.
Ardından işte kiliselere yönelik e, saldırılar, ortada hiçbir şey yokken, yani böyle bir gerilim yok, herhangi bir şey yok. E, sonrasında e, yine sosyal medyadan yayılan bazı yalan haberler, işte iftiralar, e, siyasetçilerin de işte gazetecilerin de buna alet olduğunu görüyoruz. İşte Kürtçe şarkı dinledi diye öldürüldü şeklinde çıkan bir haber. Sonrasında öyle olmadı. Aslında yüksek sesle müzik dinleme meselesinden ortaya çıkan bir e, üzücü bir durum olduğu ortaya çıkıyor. E, ama bunlar tabii hep böyle köpürtülüyor. Hep o konuştuğumuz işte e, arkasında kimlerin olduğu çoğunlukla belli olmayan sosyal medya hesaplarından bunlar köpürtülerek böyle bir e, ortam adeta bir e, kızıştırılıyor. E, işte insanlar da bazen bilmeden, bazen bilerek bunların peşine takılarak e, gündem yaratıyorlar sosyal medyada özellikle. Sonrasında dediğim gibi bunlar bazı siyasetçilerin de konusu oluyor, konuşuluyor. Dikkat çekiyor tabii bu ortam. E, son özellikle bir iki aydır böyle bir hareketlenme var. E, ne oluyor sence? Şimdi yeni bir e, kaos planı mı var? E, zaman zaman bunu diğer programlarda da programcılarımız konuşuyorlar. İşte Mete Yarar, Nedim Şener olsun, işte Metehan Demir olsun uyarılarda bulunuyorlar. Sizler televizyon ekranlarında aynı şekilde dikkat çekiyorsunuz bu gelişmelere. E, sen nasıl takip ediyorsun bu son gelişmeleri? Nasıl yorumluyorsun?
Şimdi dediğin gibi e, şimdi son ya bir süredir böyle bir hareketliliği görüyoruz. E, şimdi hep bizim aktardığımız işte gerek haberin olsun da aktardığımız, e, gerekse de başka mecralarda işte Süper Haber'deki yazılarımızda aktardığımız, başka mecralarda aktarmaya çalıştığımız e, kuvvetler var. E, gerçek yüzlerini anlatmaya çalıştığımız kuvvetler var. Şimdi ben bir tane daha yazı yazdım. Şimdi Süper Haber'de var. E, Hrant'ın düşmanları diye aslında. Bununla paralel olarak şimdi e, hatırlayalım. Şimdi on iki Eylül öncesini hatırlayalım. Kumpasların öncesini hatırlayalım. on beş Temmuz öncesini hatırlayalım ve günümüzdeki bazı gelişmeleri hatırlamaya çalışalım. Şimdi toplumlar önce e, bir şekilde karşı karşıya getirilir, gerilmeye çalışılır. E, yani sinir uçlarına dokunulur. Toplumların işte yıkılması istenen kuvvetin altı boşaltılmaya çalışılır falan. Hemen hemen e, bugün mesela on iki Eylül darbesini hatırlayalım veya on beş Temmuz'u, kumpasları dediğim gibi bu üç şeyi hatırlamaya çalışalım. Mesela kumpaslar öncesinde hatırlayın, arka arkaya suikastler olmaya başladı. E, bu e, suikastler belli bir kuvvete bağlanmaya, ulusalcılara, Atatürkçülere, milliyetçilere, Kemalistlere bağlanmaya çalışıldı bu suikastler. E, belli yerleştirilen adamlar üzerinden operasyonlar yapıldı ve sonrasında bir anda kumpas dalgaları gelmeye başladı. Önce altyapı oluşturuldu. O altyapı neden oluşturulur? Yıkılmak istenen kuvvetin dediğim gibi altı önce boşaltılır.
Evet.
Ki kimse onu savunamasın diye. Yani. Şimdi bakıyoruz. Atatürkçülerle muhafazakarlar arasında bir tartışma bilinçli olarak alevlendiriliyor. Arkasından camilerde provokasyon, namaz provokasyonu bir anda gündeme geliyor. Kiliselerde durup dururken Ermeni kiliselerine, iki tane kiliseye gerek Bakırköy gerek Kuzguncuk'ta e, ki kiliselere saldırılar, fiili saldırılar gerçekleşiyor. Bir anda Hrant Dink Vakfı'na, Rakel Dink'e tehdit mailleri gönderilmeye başlanıyor. E son olarak bir gecenin bir saati, ben o gece gördüm. Gece görünce de şaşırdım, nedir bu mevzu diye, bu kim diye ismi gördüm çünkü. Hemen Twitter'da e, Trend Topic'e girmiş. Kim diye bir baktım, Kürtçe şarkı dinledi diye kalbinden bıçaklandı haberleri. Ve paylaşımlara baktım hemen, organize bir hareket olduğu çok belli. Ondan sonra P K K terör örgütünün ne kadar aparatı varsa, yayın organı, sosyal medya trolü falan filan, destekçisi varsa, siyasi unsuru varsa, siyasetçi görünümlü provokatör diyorum. Çünkü artık açık söyleyeyim, böyle bir dönemdeyiz ki biraz cesur olmak gerekiyor. Adam siyasetçi, adam milletvekili ya, milletvekili. O sıfatı taşıyor ama provokatör, provokatör.
Cesur olmak lazım. Bundan sonra şeyleri, bunları net bir şekilde söylemek gerekiyor. İşte o milletvekili görünümlü provokatörlerin paylaşımları çok organize bir hareket olduğu belli. Arka arkaya yaşanan gelişmeler bunlar. Ve bu ister istemez. Şimdi sosyal medya üzerinden değil sadece yaşananlar, aktardığımız şeyler işte camilerde. Sosyal medya bunların paylaşıldığı alanlar haline geliyor.
Evet.
Şimdi sahada olan olaylar bunlar. Tabii ki sonra Kürtçe şarkı dinlemediği için dediğin gibi Kürtçe şarkı meselesi olmadı. Yüksek sesle müzik, o da Türkçe müzik dinlendi. Dinleyenlerin uyarıldığı için o genç kardeşimizi öldürdüğü ortaya çıkıyor.
Evet.
Buna rağmen hala devam edenler var bu provokasyona. Şimdi büyük fotoğrafı şimdi detaylardan çıkıyoruz. Peki büyük fotoğraf ne? Büyük fotoğraf ne? Türkiye, şimdi dünyada bir hegemonya mücadelesi var. Bu mücadelenin en önemli merkezlerinden, mücadele merkezlerinden bir tanesi gerek enerji kaynakları, gerek ticari boyut, gerek stratejik boyutundan dolayı bizim coğrafyamız.
Tabii.
Bizim coğrafyamızda ne oluyor? Şimdi bu mücadeleyi yürüten kuvvetler kendilerine mevzi kazanmak için belli stratejiler belirliyorlar ve adım adım o stratejileri hayata geçirmeye çalışıyorlar. O stratejiye doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Ana hedefe doğru ilerlemeye çalışıyorlar daha doğrusu. Belli bir stratejik plan dahilinde. E şimdi bölgemize bakıyoruz. Türkiye bu küresel planlamayı kendi ulusal çıkarları için, milli çıkarları için yaptığı hamlelerle bozuyor. Çünkü birilerinin işine gelmiyor. Birileri bize rol vermeye çalıştı. Dedi ki açılım yapacaksınız. Kim üzerinden bunun propagandasını yaptı? Batı'nın fonladığı, Amerika'nın fonladığı, para verdiği gazeteciler üzerinden yaptı propagandayı. Oluşturulan algı yönetimi nedeniyle siyasetçiler etkilendi. Baskı altına alındı. Belli politikalar uygulandı. Amaç neydi? Özerk bir bölge. Çünkü bu coğrafyayı bize bırakmak istemiyorlar.
Evet.
Bunu bilelim. Bu coğrafyayı bize bırakmak istemiyorlar. Türkiye'yi, Türk milletini, Türk milletini bu coğrafyadan atmak istiyorlar. Yani şimdi sen buna karşı ne yaptın şimdi? P K K'ya karşı mücadele başlattın. İçerideki hainlere karşı mücadele başlattın. FETÖ ve onların müttefiklerine karşı, o hainlere karşı. Batı'nın fonladığı, yine vurguluyorum. Bu adamların cebindeki her kuruş Amerika tarafından verilmiştir. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye gibi ülkelerde basını fonlamak için bütçe ayırır, kaynak ayırır.
Tabii.
Ve bunlar fonlandı.
Bu fonlanan gazeteciler tasfiye edildi. Gittin Doğu Akdeniz'de denklemi değiştirdin. İsrail'in, Amerika'nın, Avrupa'nın çıkarlarına aykırı bir şekilde bölge ülkelerinin çıkarına bir plan ortaya koydun.
Hı hı.
Libya'da gittin, bununla paralel anlaşma yaptın meşru hükümetle, sınır anlaşması yaptın, deniz yetki sınırı anlaşması yaptın. E bu da bozdu oyunu. E gidiyorsun Ege'de, gidiyorsun Türk dünyasında yine emperyalistlerin işine gelmeyen politikalar uyguluyorsun. Karadeniz'e NATO'yu sokmuyorsun. E Anadolu'nun içinde dediğim gibi bunların aparatlarını, ya Amerikan istihbaratının adamları tutuklandı mesela, gözaltına alındı, tutuklandı. Şimdi kolay bir şey mi bu? Bu bundan otuz sene önce, kırk sene önce belki hayal edilebilecek bir şey değildi.
Tabii.
Yani.
Yani dolayısıyla dolayısıyla hedefe konuyor.
Şimdi sen, sen bunu yaptığın anda da ne oluyor? Birincisi hedef haline geliyorsun. Bir bu. İkincisi neden hedef haline geliyorsun? Seni yıkıp ikinci olarak kendi politikalarını hayata geçirecekleri kadroları getirmeye çalışıyorlar. Çünkü bunlar bir plan yaparken şunu yaparlar. Ben bunu yıkayım ya ne olursa olsun ondan sonra kervan yolda dizilir demiyorlar.
Değil.
Tam tersine bu bir şey yıktıktan sonra getirecekleri kuvveti de hazırlıyorlar. Kendi aparatlarını da hazırlıyorlar.
Tabii tabii. Tabii. Ya o şeyde de gördük ya işte en son Rand Corporation'ın şeyinde e, raporunda görüyoruz işte.
Şimdi heh, tam oraya gelecektim işte. Aynen. Aynen. Şimdi adamlar e, hem kısa hem orta hem uzun vadeli plan yapıyor. Şimdi bakıldığı zaman kısa vadeli plan ne? Adım adım gerilimi tırmandırmak. Orta vade ne? Gerilimi tırmandırdıkları gerilimi bir çatışmaya dönüştürmek. Uzun vadeli plan yıkıp kendi adamlarını başa getirmek. Orta vade, kısa vade süreci içinde de aynı zamanda adamlarını eğitiyorlar, yetiştiriyorlar. Bunların eğitimlerini de yapıyorlar. Yani şimdi Rand Corporation raporunda ne diyor? Müfredatı Harbiye'deki işte e, Milli Savunma Üniversitesi'ndeki müfredata da el atmak lazım diyor. Müfredat neyi şeydir? Yani bugünden yarına bir hamleden bahsetmiyorlar. Yine bize bağlı gençlerin yetiştirilmesi, subayların, askerlerin yetiştirilmesi gerekiyor diyor mesela. Sadece bunu şimdi Rand Corporation raporunda, şimdi bizim kültürümüzde, devlet kültürümüzde e, bu sadece Cumhuriyet'e özgü bir şey değil. Şimdi birileri diyor ki Cumhuriyet döneminde ordu güçlüdür değil. Ordu her zaman, asker her zaman güçlü bir kurumdur kültürümüzde. Şimdi Rand Corporation raporunda asker öne çıktığı için, asker yazıldığı için herkes biraz ona yoğunlaştı.
Evet.
İşte az önce söylediğim gibi Sadece askeri anlamda değil, siyasi anlamda da kadrolar eğitiliyor ve uzun vadeli plan yapıyor. Şimdi bugün eğitilen adamlar on sene sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin, İsrail'in, Batı'nın daha doğrusu, Batı dünyasının, o emperyalist kutbun gönüllü adamları olacak.
Sen şimdi peki
Sadece gönüllü olmayacak, bir süre sonra fonlanan adamlar olacak.
siyasi anlamda e, şunu mu kastediyorsun? Yani yeni partileri mesela, yeni partileri bu çerçevede mi değerlendiriyorsun? Onların programlarına baktığında, açıklamalarına baktığında.
Yeni partiler bu çerçevede. Evet. Evet. Yani yeni partiler, bakın siyasette şimdi herkesin söylediği bir şey var. Yani işte arkadaş her siyasi parti kurulduğunda bir çıkış oluyor, tepki oluyor falan filan. Şimdi evet, bakıldığında geçmişte de partilere yönelik tepkiler oluyordu. Ama şimdi bugünkü tabloda şimdi on beş Temmuz gibi bir gerçeklik var. Bir ihanet, ihanet var. P K K terör örgütünün saldırıları, katliamları var. Şimdi böyle bir tabloda çıkıp yeniden açılım, FETÖ'cüler, tırnak içi söylüyorum yani bunu kendileri isim vererek söylemiyorlar. İlginç bir şekilde zaten FETÖ ismini hiç kullanmıyorlar. Sanki böyle bir terör, casusluk örgütü yokmuş gibi davranıyorlar.
Evet.
E, isim vermeden cezaevinde FETÖ haricinde yatan insanlar var. Ama çok küçük bir azınlık, onu da söyleyeyim. Çok küçük bir azınlık. Onun dışında ya FETÖ'yle ya da Gladio'yla bağlantılı unsurlarla ilgili düşünce suçlusu tanımı yapıyorlar. Yani şimdi o zaman ben bu partilerden, bu çıkışlardan huzursuz olurum. Neden huzursuz olurum? Çünkü bilirim ki bu cezaevindeki FETÖ'cüler çıkarsa bir kere Türk düşmanlar. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşmanlar. Türkiye'ye ait ne varsa düşmanlar saldırıya geçecekler. Şimdi bu güç iktidara gelirse yeni işgal Amerika'nın, Avrupa'nın, İsrail'in yeni emperyalist planlarına, Siyonist planlarına hizmet eder diye korkuyorum. Bu ülke o tahribatı çok uzun süre de onarmaya çalıştı. Hala etkileri var. Amerika'nın Irak'ı işgali bizi nasıl etkiledi hatırlayın. Ne diyordu? Irak'a ilk bomba düştüğünde sekiz buçuk milyar dolar gelecek. Ya bu parayla ölçülebilecek bir şey mi ya?
İyi, tabii, tabii.
Yani sen geldin o sekiz buçuk milyarı düşündün ama o bomba düştükten sonra Türkiye belki yüz milyar dolar kaybetti. İnsan kaybetti. P K K terör örgütü saldırdı iki bin dörtten sonra, Irak'ın işgalinden sonra. Güçlendirildi. Sen her şeyi paraya mı tahvil ediyorsun? Bu kadar mı? Ee, yani çok ağır bir ifade kullanacağım ama yani bu kadar mı düştünüz yani? Bu kadar mı onur, ahlak noktasında sıkıntılar var? Biz Mehmetçiklerin Amerika'nın işgalinden sonra Mehmetçiklerin, halkımızın, milletimizin, o katledilen halkımızın, milletimizin şeyini nasıl, hangi paraya tahvil edeceğiz? Bir ilk bomba düştüğünde sekiz buçuk milyar dolarmış. Böyle bir şey kabul edilebilir mi?
Ha, ve şimdi diyecekler ki ya o o dönemin denklemine göreydi.
Değil.
O dönem söylenmiş bir cümle. O zaman ben şunu söyleyeyim. Bugün değiştiğine ilişkin bir şey var mı? Yok. Görmüyorum. Katılıyorum. Dese ki o dönem biz o politikayı destekleyerek hata yaptık. Öz eleştiri veriyorum. Bugün farklı düşünüyorum dese diyeceğim ki olabilir. İnsan doğru olabilir. Siyasetçiler de olgunlaşır falan. Ama bugün neyi savunuyor? iki bin on bir iki bin on ikiye kadar AK Parti iyiydi diyor. Ne demeye getiriyor? Bütün o savunduklarımız, yaptıklarımız doğruydu diyor. Doğru dediğinde Türkiye kumpaslarla mücadele etti. Doğru dediği şeyde Türkiye terörle mücadele etmek zorunda kaldı. P K K FETÖ bayram etti. P K K güçlendi, FETÖ güçlendi. Türkiye düşmanı ne kadar kuvvet, Türk düşmanı ne kadar kuvvet var güçlendi. Doğru dediği dönemde. Yani demek ki arkasında duruyor politikalar. Arkasında durduğu politikalar sana bana düşman, büyük yani millete düşman, yüzde doksana doksan beşe düşman, yüzde beşe ona müttefik politikalardır.
Evet.
O yüzden bir projenin parçası olarak görüyorum bu partileri.
Evet. Şimdi e, söylediklerinden şunu anlıyorum. E, bir plan var yine belli ki.
Evet.
İşte provokatörler devreye sokuluyor. İşte camilerde, işte e, kiliselere saldırılarda, işte e, yalan haberler, e, provokatif haberler konusunda.
Tabii.
Bununla ilgili dediğin gibi yetişmiş elemanlar aslında bunlar. Sıradan adamlar değil bunlar.
Evet.
E, sosyal medya bacağı kullanılıyor bir taraftan. Bir taraftan medya bacağı kullanılıyor bunun. Bir taraftan da siyaset ayağı var.
Evet.
Orada kullanılanlar var. Böyle bir süreç başlatıldı diyorsun. Sonrasında işte kısa orta uzun vade dedin ya. Sonrasında yine bu yeni kurulan partiler üzerinden e, yaratılacak ortamla bu partileri biraz yeşertmek, işte belki biraz öne çıkartmak. Zaten hani belli medya organlarında öne çıkartılıyorlar söylemleri. Ee, şeyi kastetmiyorum tabii. Örneğin mesela Cüneyt Özdemir'le yaptığı söyleşiden söz etmiyorum. Orada doğru sorular soruldu ki zaten o nedenle de o kadar dikkat çekti.
Evet, evet. Yani Cüneyt Özdemir başarılı bir gazeteci. Yani eleştirisi de yapıyor.
Evet evet. Bu başka bir şey. Onu kastetmiyorum. Ben şunu şunu kastediyorum. Hani vardır ya böyle parlatıldıkları yayınlar.
Evet.
Ee, onlardan söz ediyorum. Orası kullanılıyor bir taraftan ve e, işte bir taraftan da dışarıya bakıyoruz, işte dışarıdaki gelişmelere, Suriye'ye, Libya'ya, Doğu Akdeniz'e, bu Mavi Vatan meselesinin tartışmaya açılması, geçen gün seninle konuştuk işte uzun uzun. Hepsini böyle bir araya getirince aslında böyle puzzle'ın parçaları teker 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 oturuyor, değil mi?
Evet.
Yani bir hazırlık var.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde e, bizim programcılarımızdan Hürriyet yazarı Nedim Şener de söyledi. Bakın alarm çalıyor. Alarmlar çalıyor, dikkat dedi. Sen de sanırım aynı yere dikkat çekiyorsun değil mi?
Evet.
Yani bir hazırlık görüyoruz. Bununla ilgili de e, bir ön almak gerekiyor.
Tabii tabii yani gerekli tedbirleri hukuk çerçevesinde almak gerekiyor. E, ge- gerekli tedbirleri bürokrasi içinde alması alınması gerekiyor. Güvenlik anlamında e, belki sosyolojik olarak bile alınması gerekiyor. Çünkü algı yönetimini çok iyi yapıyor bu kuvvet.
Psikolojik harekatı çok iyi yapan. Çünkü normal bir kuvvetten bahsetmiyoruz. Yıllarca dünyaya hükmetmeye çalışan bir kuvvetten bahsediyoruz. Bilimsel çalışan, ondan sonra her türlü mali gücü, her türlü fiziki gücü, her türlü askeri politik gücü olan bir kuvvetten bahsediyoruz. E, o yüzden buna karşı her anlamda bir teyakkuzda olmak, gerekli tedbirleri almak ve e, Türkiye'nin karşı hamlelerini kendi milli güç dinamikleri çerçevesinde karşı hamlelerini yapmak gerekiyor. Şimdi hukuk hukuk diyorlar sürekli. Ya hukukun katledil, katledildiği dönemi az önce o kumpasları o yüzden hatırlattım.
Hı hı.
Ya ben burada Atatürkçülere sesleniyorum. Arkadaş, arkadaş yani o insan o Ergenekon dalgalarını, o balyoz dalgalarını hatırlayın ya. Bu adamlar o dönemin adamları ya. Yanına oturtmuş o dönemin e, kumpaslarını da o tetikçilerle, FETÖ'cülerle e, ahbap olan eski Adalet Bakanı'nı oturtmuş ve hukuktan bahsediyor. Ya siz bu adamların önünün açılmasını savunuyorsunuz ya. Ben burada Atatürkçülere sesleniyorum ya. Bu kadar kör olmayın. İktidar karşıtlığı bu kadar gözünüzü kör etmesin ya.
Evet.
Yani, yani açık söyleyeyim, onlara destek verenlerin elinde Kuddusi Okkır'ın kanı vardır. Cem Aziz Çakmak'ın kanı vardır. Ondan sonra o kumpas şehitlerinin tamamının Murat Özenalp'lerin kanı vardır. Ali Tatar'ın kanı vardır. Bütün Mehmetçiklerin, o şehit Mehmetçiklerin kanı vardır.
Evet.
Bu kadar mı gözünüz kör oldu ya? Bu çıkıyorlar, bir tanesi var mesela. Bunların e, şeylerinden, bayraktarlarından. Ben bugün liberal, onları ben liberal faşist olarak tanımlıyorum.
Evet.
Bugün yazdım zaten şeyde. Bir tanesi var. Ya adam Ermeni soykırımı anıtı, tırnak içi söylüyorum. Gidip çiçek koyan, böyle bir kalemşör, onu söyleyeyim, bir gazeteci tanımlı bir kalemşör. Ee, ondan sonra çiçek koyan, Kandil'de çiçeklerle karşılanan, yani çiçeklerle karşılanan dediğim o kadar rahat girip çıkıyor ki Murat Karayılan'a görevli olarak gönderilen,
Evet.
örgütle içli dışlı. Ya bu adamları mı dinleyeceksiniz siz? Bu adamlar mı sizin için? Sırf niye? Tayyip Erdoğan'a muhalif. Vay be. Nasıl bir şey yani?
Peki Ceyhun.
Nasıl bir akıl tutulması? Nasıl bir, yani Atatürk'ten utanın diyeceğim bazılarına da. Yani utanacaklarını da zannetmiyorum yani.
Evet. Ceyhun yirmi bir dakikayı bulmuşuz yine. Ee, hangi ara oldu bilmiyorum.
Ya sen beni kızdırıyorsun, <laughs> damarıma basıyorsun, ondan sonra <laughs>
<laughs> yirmi bir dakika olmuş. Ee, süreyi aşmadan şöyle kısaca e, şeye de değinelim. Şimdi şunu da hatırlatayım. Bu arada unuttum az önce söylerken. Sen bir de yazı yazdın. Başka bir yazı daha. on beş Temmuz'un B planı mı diye. Yani bu gelişmeleri değerlendiriyorsun orada. E, izleyicilerimize tavsiye edelim. O yazıyı da e, bir dikkate alsınlar, okusunlar.
Evet.
Çünkü önemli tespitler var orada da. E, onu da belirttikten sonra şunu söyleyeyim. E, Suriye ve Libya biraz konuşalım demiştim başta. Çok kısacık. Şimdi geçen gün biz Metehan Demir'le e, yaptığımız programda Suriye ile ilgili e, bir bilgi verdi o. E, ileri düzeyde
Çok önemli bir yayındı bu arada. İzlemelerini tavsiye ederim izleyicilerin.
Evet, evet.
İzlemeyenlerin.
E, ileri düzeyde alarma geçirildi bütün birlikler. Çünkü istihbarat raporlarında provokatif saldırıların olabileceği yönünde bir takım değerlendirmeler var e, dedi. Sen, sen sana gelen bir şeyler var mı oradan? Bir de Libya biliyorsun Hafter ateşkese doğru gidiyor gözüken o ki.
Hı hı.
E, tabii bu aslına bakarsan e, değerlendirecek olursak herhalde Türkiye'nin başarısı, işte İHA'ların, SİHA'ların e, Türkiye'nin bir başarısı olarak da görülebilir. Orada son durum nedir? Şöyle bir iki dakika içerisinde kısaca onları da bir toparlayalım istedim.
Çok kısa. Suriye'de farklı bir şey söylemeyeceğim. Suriye'de bir süre, ya bir süredir Türkiye ile Rusya arasında ilişkiler sıkıntılı. Şöyle sıkıntılı. İletişim kopmuyor. Çok doğrusu yapılıyor. İletişim hiçbir şekilde kopmaması lazım zaten. Diplomasi devam ediyor. E, ortak devriyeler de yapılıyor. Ama İdlib merkezli Türkiye'yi bir Suriye'de sıkıştırma durum var. Geçenlerde de biliyorsun bir e, el yapım patlayıcı olayı söz konusu oldu. Şehit verdik falan. Şimdi orada belli gruplar var kontrolden çıkan. Onlar üzerinden provokasyonlar olma ihtimali çok yüksek. Onları gerekçe gösteren rejim unsurlarının ve İran destekli unsurların bazı provokatif girişimleri, saldırıları söz konusu olabilir. Türkiye de bu çerçevede gerekli bütün tedbirlerini aldı. Gerek oradaki masum siviller için, gerekse de kendi güvenlik güçlerimiz için, askerlerimiz için gerekli tüm tedbirler alındı.
Hı.
Yani e, uçaklara karşı bile tedbirler alındı, onu söyleyeyim ben size. E, yani İdlib'de durum biraz gergin. Onu şey yapmak lazım, bilmek lazım.
Evet.
Detayları bir sonraki yayına bırakalım istersen. O zaman daha detaylı konuşuruz. Libya'da da şöyle bir durum var. Yine Türkiye ile Rusya arasında bir gerilim var. Mete Yarar'ın e, aktardığı önemli bir bilgi. E, yani daha doğrusu bir analiz yapıyor. E, o Rus uçaklarının gitmesi demek vekalet e, savaşının veya hibrit savaşının adım adım bir konvansiyonel savaşa doğru evrilme ihtimalinden bahsediyor. E, çünkü Wagner unsurları da çekildi biliyorsun sahadan.
Evet.
E, şimdi e, sıkıştı. Çünkü Hafter sıkıştı. Hafter bir aparat. E, yani yarın öbür gün başka biri çıkar. Hafter'i anında çöpe atarlar. E, o aparatı öne çıkartırlar. Şimdi Hafter sıkıştı. Bir zaman kazanma e, ateşkesi olabilir bu. Çünkü e, Türkiye'nin operasyonları çok etkili oldu. Onların kuvvetlerine çok ciddi darbe vurdu. Artı şöyle bir şey var. E, Batılı kuvvetlerin de Birleşik Arap Emirlikleri e, destekli finanse ettiği bir operasyon gücünün sızdığı bölgeye, Türkiye'ye karşı e, şu anlamda sızıyor. E, Türkiye biliyorsun meşru bir şekilde meşru hükümetle anlaşma yaptı. Askeri ve güvenlik işbirliği anlaşması. E, bu anlaşma çerçevesinde bazı askeri araçların satışı gerçekleşiyor. Onlara destek veriyoruz falan filan, onlara veriyoruz. Şimdi muhtemelen bunları da engellemeye yönelik, meşru hükümete yönelik e, askeri e, işte silah olsun, mühimmat olsun, araç gereç olsun, onların e, takviyesine yönelik de bir engellemeye giriştiler. Yani topyekün bir şey var karşımızda, şu an bir cephe görünüyor. Burada Türkiye'nin duruşu önemli. Desteklemek gerekiyor. Tabii ki diplomasiyi de kullanmak, e, olası müttefiklerle de iletişimi kuvvetlendirmek gerekiyor. Bu konuyu iyi anlatmak, tekrar tekrar anlatmak gerekiyor.
Peki Ceyhun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bizimle, bizimle beraber olduğun için haftaya e, tekrar beraber oluruz.
Ben teşekkür ederim.
Artık belki yavaş yavaş stüdyoda beraber olacağız.
İnşallah, inşallah. Özledik stüdyomuzu.
Evet, çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.
Değerli SuperHaber izleyicileri, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizleri takip ettiğiniz için soru ve yorumlarınızla katkılarınızı yine bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.